Telefon bu evde çalıyor.
Şimdi ne yapacağım Tanrım? Sanskar'a ulaşamıyorum da. Ah.
Evet Ragini.
Lakshya.
Lakshya, Lakshya. Telefon. Kim o? Ben konuşacağım.
Abi sen o oyununu oynasana. Utara.
Konu Swara.
Ne oldu Swara'ya?
Abi ne yapıyorsun?
Ben konuşacağım.
Abi.
Bana ver. Bir dakika. Ben konuşacağım. Lakshya.
Utara abimi tutar mısın? Hadi.
Telefonu ver. Ben konuşacağım.
Abi gel sen
Hayır.
Tamam hadi bakalım.
şöyle hadi. Gel hadi.
Evet.
Swara Sanskar'ın deli olmadığını düşünüyor. Oyun oynuyor diyor.
Ne? Swara bunu nasıl düşünebilir Ragini?
Bilmiyorum Lakshya ama korkuyorum. Ya kötü bir şey olursa? Lakshya sen bütün gün onun yanındasın. Sen onun oyun olmadığını biliyorsundur. Lütfen Swara'ya bunu anlatır mısın?
Evet, tabii.
Teşekkür ederim.
Evet Lakshya.
Swara, Ragini bana abimden şüphelendiğini söyledi.
Hı hı.
İyi de neden?
Sana her şeyi anlatacağım. Yarın saat 9'da Sanskar'la mahalleye gelebilir misin?
Mahalleye mi? Peki abimi neden getirmem gerekiyor?
Bir şey yapacağım. Doğru söylediğim kanıtlanırsa masum olduğunda kanıtlanacak. Bana güveniyor musun?
Evet Swara. Kendimden çok.
O zaman tamam. Sabah 9'da görüşürüz. Sanskar'ı da getir.
Tamam.
Ragini, Bunu neden Lakşya'ya söyledin? İyi arkadaş olduğunuzu kabul ediyorum. Ama onu buna karıştırmaya ne gerek vardı? Neden beni ikna etmesini istedin ki?
Swara.
Ragini! Ragini ne oldu söylesene. Sadece Lakşya'nın masum olduğunu kanıtlamaya çalışıyorum. Sanskar'la bir bağlantısı olduğundan da eminim. Bunu sen de istiyorsun değil mi? Lakşya serbest olmasın mı?
Evet Swara. Bunu istiyorum.
Neden terliyorsun sen? Ne oldu söyle. Ragini, susarak hiçbir şey çözemezsin. Senin de olanlardan kötü etkilendiğini biliyorum. Söyle bana ne oldu? Yoksa senin üzülmene sebep olan Sanskar'a çok bağlanmış olman mı? Ondan şüphelenmiş olmam seni üzdü mü yoksa?
Evet. Evet Swara. Öyle.
Bir şey olmayacak Ragini. Güven bana, her şey düzelecek. Lakşya'ya da bir şey olmayacak. Tamam mı?
Swara. Sen bunu dost olarak mı yapıyorsun? Swara bana yemin et. Gerçeği söyle. Sadece dostu musun?
Lakşya'yı seviyorum. Onu seviyorum. Onu çok seviyorum. Özür dilerim.
Ya.